Çağırma yerinden de sıkıyorlar.
Şuraya geçti la.
Watch out!
Bana geliyorlar. Ben size geliyorum.
Gel gel.
Bakıyorum abi şu an.
Ha araç geldi, buggy geldi.
Enemies ahead!
Oha sıkarken
Kim vurdu lan seni?
buggy ile iki kişi geldi kayanın arkasında.
Nasıl vurdu lan?
Abi ben ona sıkarken o kadar o da beni düşürdü.
Tamam.
Nasıl edeyim?
Yok.
Asmas bırakmadı pezevenk. Bak uçtan bakıyor, görüyor musun?
Yok yok, o motorun tekeri o. Buggy'nin tekeri bu.
Ya
Sağ taraftan sıkıyor.
Aha.
Sağından.
biri bana gelebilecek mi?
Tolga neredesin? Geleceğim, ben geleceğim.
Enemies ahead!
Allah, bunlar sıkıntı baba. Üh. Şurayı bir darlasın ya, pikleyin burayı
Watch out!
Sen de mi düştün ya?
2 numara.
Bekle abi
Pikleyin oraya abi.
Tolga sana geliyorum.
bekle, aşağıda bekle abi, aşağıdayım aşağıda.
Sana geliyorum.
Sinan abi aşağıdayım.
Adamda tut sen hemen çabuk. Altımızda biri var.
Tamam abi geliyorum. Bir rahat dursan kurban oldum yarabbim.
Sessiz ol bir dakika. Adam yanımızda. Gitme. Ana yandık ulan yandık. Fuat abi. Anam. Allah cezanı vermiyor. Bomba atsaydın keşke. Hiç ses yapma. Ses yapma.
Az durun.
Yanımızda. Bomba geldi bize, boku yedik.
Sinan abi seni kaldırmaya gelemiyorum şu an, çok uzaklaştım.
Anam lan güzel. Çok güzel, çok güzel.
Yani.
Çok çok iyi. Çok iyi. <clears throat> Evet, bir tek sen varsın ona göre. Bombam varsa. Ha, Aferin, çok güzel. Acele etme, acele etme. Tamam. Dürbünün yok mu abi? Oo.
Şu an onunla uğraşamam.
Düştü bombaya. Bombaya düştü. Çok güzel. Bitti herhalde onlar.
Ya uçak yok yok bitmedi.
Biri bir baygın
Nerede bitti? Biri gitti, biri gitti.
kaldırmaya gidiyor arkadan.
Yok abi dur sakin.
Berat öyle gidiyor.
Sağdan adam gidiyor.
Sağdan gitti arabayla.
Abi gördüm de adam var burada.
Bu ayrı ama.
Bir dakika kafamızı karıştırırsanız düşeriz. Bak kaldırmaya gidecek. Şurada şimdi görüyor musun?
Marked a location.
Ya.
Evet, onu gördük.
Hadi git arkadaşım. Kaldırma bitmiş zaten gidemez. Artık.
Ulan şu böcekten almıyoruz da biz oynuyoruz böyle abi. Aslında atlamak lazım. Böcek almak lazım abi.
Şunu da bitireyim, dans ederek kendimi patlatacağım. Fantazi olsun bunlara.
Gelecek bu. Buggy'ye gelecek ya. Bir dakika. Bir dakika.
Geliyor bak. Kaldırma, kaldırma yok ki. Nereye gidiyorsun salak? Sıkma sıkma sıkma. O adam o ha.
Yok, tek tek. Alana uzak mıyız? Değiliz. Ama ve lakin gittiğim yer dolu. Bak bak bak.
Bak bak tepede görüyor musun?
Gördün mü?
Kek. Biraz yukarı. Adam. Lan bu AFK mı kalmış la bu? Biraz.
Vallahi ne kalmış bilmiyorum da yedim onu. Ham yaptım.
Evet.
Geri
Awesome.
Abi kit bassana.
basıyorum ya abi.
Bu adam mal mıdır nedir? Sıka sıka geliyor daha, dikkat ettin mi?
Evde yanlış oynadım. Yat lan yere.
We're number one.
We are the best. We're the best.